Madem Nisan ayına girdik, madem Gülhane Parkı'nın kapısındayız, o zaman ne yapalım? Bu tarihi kapıdan içeri girelim ki burası aslında Topkapı Sarayı'nın meşhur bahçe kapısı. Gülhane dediğiniz yer sarayın has bahçesi, meşhur peyzaj bahçesi. Gülhane Parkı ile Nisan ayı yan yana gelirse akla ne gelir? Tabii ki o muhteşem iç bayıltan görüntüleriyle laleler gelir. Hadi gidelim ve laleleri görelim. Biliyorsunuz bizde olay böyle. Neyi seviyorsak, beğeniyorsak, etkileniyorsak sizin de beğendiğinizi düşünüyor ve sosyal medyamdan bunları sizlere taşımaya çalışıyorum. Hangi gıdalar şifa veriyorsa onları aktarmaya çalışıyorum. Hangi tarihi eserler, yapılar hakikaten fayda sağlıyorsa onları sizlerin önüne sunmaya çalışıyorum. Allah, kırmızıların güzelliği. Aman ya Rabbi, işte bu. Evet, demek ki ne yapmak lazım? Bu ay içerisinde Gülhane Parkı'na muhakkak uğramak lazım ve bu muhteşem güzellikleri bir de yerinde görmek lazım. Bu bölgeyi sarı kırmızı ağırlıkta bayrağımızın rengiyle yapmışlar. Şuralarda pembeler var, sarılar var. Daha ileriye doğru daha farklı renkler var. Buraları gelip görmesi daha yeni yeni açıyor. Belli bir süre sonra bozuluyor biliyorsunuz. Bir de havalar ısındığı zaman ay ya Rabbi şu morların güzelliği. Evet, şöyle biraz yaklaştırayım. Evet. Çok güzeller. Bir de böyle havalar iyice ısındığı zaman şey oluyor. Çok ciddi bir yoğun nüfus oluyor, akıyor buraya. Ve tabii herkes fotoğraf çekeyim edeyim derken bahçeler de bozuluyor, ediliyor. Yazık, görevliler var ya, her metrekare bir görev dikecek. Daha yeni açıyor, bakın bunların çoğu açmamış. Görüyor musunuz? Sarılar mesela daha yeni yeni geliyor. Bence çok güzel bir zaman dilimi. Şu önümüzdeki 2 hafta içerisinde illaki yolunuzu İstanbul'a düşürün ve Gülhane Parkı'nda yerinizi bence alın.